Rüzgarlar birden çıkınca gölgelikleri kopardı.
Şiddetli rüzgar düğün salonunun dekoratif beton kemerini yıktı. Beton yığınının altında kalan Doktor Mehmet Fatih Baltacı ve eşi Güler Baltacı hayatını kaybetti. Onlardan geriye anaokuluna giden kızları kaldı.
Bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz?
Hem de çok. İhmaldan başka ne olabilir ya? Ne olabilir yani, bir rüzgar esmiş veya esmemiş veyahut da yani onun demek ki bir ihmal var orada. Sağlam yapılmayan bir şey illaki düşecektir. Büyük ihmal var.
8 yıllık hekim olan 35 yaşındaki Mehmet Fatih Baltacı bir yıldır İzmir Şehir Hastanesi Çocuk Acil Tıp Kliniğinde hizmet veriyordu. Eşi Güler Baltacı ile Ege Üniversitesi'nde eğitim görürken tanışan çiftin 5 yaşında bir kızı vardı. Karı koca kızlarının anaokulu kahvaltısı için gittikleri Menemen'deki etkinlik mekanında yıkılan duvarın altında kaldı. İki ölümle sonuçlanan olay sonrasında ihmal ve denetimsizlik tartışmaları gündeme geldi.
Plajlarda üste serilen delikli brandalar gibi olsaydı en azından direnç bir miktar artırılırdı. Reklam afişlerinde bile üzerlerinde kesikler veya delikler oluşturur. Niye? O yelken gibi şişerek devirmeye sebebiyet verir. Beton sütrenin bir brandayla, bir rüzgarla devirmeyecek dirençli olması gerekirdi.
Son dönemdeki tehlikelerden biri de düğün salonu ruhsatı olmamasına rağmen bazı restoranların organizasyon yapması.
İzmir'deki başkan yardımcımız Sayın Murat Bey'i aradım. Mekan bir yıl önce açılmış olan kahvaltı ve akşamlarda düğün yapan bir mekan, aslında düğün salonu değil. Böyle olunca da ister istemez denetim dışında kalıyor. Yeni evlenecek olan çiftlere ve ailelerimize tavsiyelerimiz, mekanlara gittikleri zaman mekanın işletme ruhsatlarının olup olmadığı, aynı zamanda bizim gibi bir resmi kuruluşa bağlı olup olmadığını mutlaka sorsunlar.
Düğün salonlarında kullanılan maytap, mum ve türlü yanıcı patlayıcı maddeler de büyük felaketlere neden olabiliyor. Görüntüler 2023 yılı Eylül ayında Musul'da yaşanan yangın faciasından. Havai fişekler nedeniyle tavandaki süslemelerde yangın çıkmış, salonda bulunan 100'den fazla kişi yanarak can vermişti. Bu gibi felaketlerin önüne geçilebilmesi için İstanbul'daki düğün salonlarında yanıcı ve parlayıcı madde kullanılması yasaklandı.
Hafta içlerinde muhtelif zamanlarda mutlaka mekanlarımızı denetliyoruz. Mutfaktan yangın söndürücüne, yangın çıkış kapılarına kadar denetimlerimizi sürdürüyoruz.
Son örneklerden biri de 17 Mayıs'ta Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yaşandı. Disko topu tavandan koparak gelinin üzerine düştü.
Gelinle birlikte iki davetli yaralandı. Halbuki bu önlenebilir bir kazaydı. Basit gibi görünen önlemler hayati önem taşıyor.
Burada avizelerimiz var mesela. Avizelerimiz de yine bir çelik malzemeye bağlanmış vaziyette. Herhangi bir olumsuzluk, kopma durumu olması halinde diye zincirle tekrardan bu avize ve çelik alatı farklı bir bağlantı noktasına bağlayarak aslında ki buradaki güvenlik riskini maksimum seviyeye çıkarmış oluyoruz. Kolonlarımızda görüleceği üzere aslında onları sabitleme noktamızda çelik ürünler kullandık. Bunları kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Kaynak noktalarında bir kopma durumu var mı yok mu tarzında bunları kontrolünü yapıyoruz.
Salon seçerken ruhsata ve iş güvenliği onay belgelerine bakılması öneriliyor.